Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar, ben Günay Esentürk. Tekrardan karşınızdayım. Evet, Galatasaray gündemini sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Tabii ki de gündemimizde daha çok transfer gündemi olacak. Başlamadan önce şöyle güçlü bir like istiyorum sizlerden sevgili dostlar. Like bizim için çok önemli. Like atalım lütfen. Abone değilseniz abone olarak bizlere destek verebilirsiniz. Bu tür hatırlatmaları ara sıra sizlere yapıyoruz. Çünkü like bizim için gerçekten çok önemli. Ne kadar çok like alırsak, şu an videoyu durdurun, like atın sizden ricam. Abone değilseniz abone olun. Bizler de o kadar çok fazla ön plana çıkıyoruz. Bu sebepten dolayı like hatırlatmalarını yapıyoruz. Ee, kanalımıza katılarak da destek verebilirsiniz. Bu hatırlatmaları yaptıktan sonra tabii önümüzde çok kritik bir Trabzonspor karşılaşması var ama Galatasaray taraftarının aklı, bizim de aklımız nerede? Tabii ki de transferde. Galatasaray transfer yapmak için, transferleri yapmak için şu anda uğraşıyor. Bugün Dursun Özbek de dedi ki size fazla bilgi akışı gelmiyor olabilir ama transferleri biz yürütüyoruz, görüşmeleri yapıyoruz dedi. Peki e, Türkiye'de fazla bilgi akışı olmadığını daha önce ben e, sizlerle paylaşmıştım sevgili dostlar. Ben biraz daha bilgi akışı e, olabilir mi diye de e, söylemiştim ki araştırmaları yapıyoruz. Mesela Belotti'ye gidiyoruz. Daha önce izleyen arkadaşlarımız mutlaka hatırlayacaktır. E, Belotti'ye gidiyoruz. Ya İngiltere, özür dilerim, İtalya basını bangır bangır Belotti yazıyor. Ya bu tarafa gidiyoruz, Belotti yok. Yani böyle enteresan işlerle de bu yıl karşılaştık. Şimdi Icardi'de aynı durum e, söz konusu. E, bir de Nwakaeme konusunda çok enteresan işler oldu. Oyuncunun menajeri biz Galatasaray'la anlaştık derken kulüpten tamamen yalanlama geliyor. Ki o transfer olmadı ama yani e, bunlar benim hoşuma gidiyor. Vermesinler tüm bilgileri. Tüm bilgileri almayalım. Biz de almayalım. Biz de sizlere e, bazı şeyleri hemen açıklamak zorunda kalmayalım. Öğrendiğimiz isimler geç olsun, iyi transferler olsun. İsteğimiz aslında bizim bu. Ama tabii sizlerin sizlere yayın yaptığımız için elimizden geldiğince doğru bilgileri aktarmaya çalışıyoruz ve bilgi toplamaya çalışıyoruz. Etrafımızdaki isimlerden, yönetime yakın isimlerden e, bilgi toplamaya çalışıyoruz. Veya e, teknik ekibe yakın isimlerden diyelim, bilgi toplamaya çalışıyoruz. Şimdi Icardi konusundan başlayacağız. Icardi yine bu taraflarda Icardi konusu yalanlanır gibi oluyor. Ama Fransa basını, İtalya basını bangır bangır yazıyor. Bangır bangır yazıyor. Galatasaray'ın Icardi ile anlaştığını bangır bangır yazıyor kardeşim.
Ee, ben de şimdi burada birkaç kişiyle görüştüm. Hatta saat saat de vereyim. Ee, Eyüp abiye de, Eyüp Yıldız'a da mesaj atmıştım. Ee, bir sularıydı galiba. Yani on iki bir sularında. Yani Eyüp abi, ben Icardi için e, bu işin bitme noktasına geldiğini öğrendim. Sen de bir araştırır mısın diye e, söylemiştim. Tabii o da araştırmalarını mutlaka ki yapıyor. Bana dönecektir sevgili dostlar. E, ama benim aldığım duyum, bilgi, çok güvendiğim bir isim. Icardi'nin bitmeye yakın olduğu, bakın bitti demiyorum. Galatasaray'da demiyorum. Rakam vermiyorum. Rakamlar ben şu an hani öğrendiğim beş altı kişiyle konuştum mesela, çok ciddi. Bir tanesine çok fazla güveniyorum. Yani kimisi dört milyon diyor, kimisi üç buçuk diyor, kimisi üç milyon euro Galatasaray verecek. Gerisini işte Paris Saint Germain karşılık rakama girmiyorum. Benim işim şu anda rakam değil. Hani e, zaten e, çok fazla rakama da takılmayalım Icardi'yi alırken. Çünkü Galatasaray zaten azami bitirebileceği noktada bitirmek istiyor bu transferi. Onu söyleyeyim. Galatasaray Icardi'de ısrarcı. Dün şöyle bir e, Twitter'da gezerken şöyle not, dipnotlar da gördüm. Galatasaray Icardi ile ilgilendi. Okan Hoca oyun sistemimize uygun değil deyip vazgeçiyor bu transferden. E, tamam. Eğer bizim oyun sistemimize, Okan Hoca'nın oyun sistemine uygun değilse Icardi, Galatasaray yönetimi acaba neden Icardi ile bir temas haline girdi? Bunu bana mesela yazabilirsiniz. Alta yorum yazın. Okan Buruk, Okan Buruk, Okan hocamızın oyun sistemine uymayan bir oyuncuyla neden görüşülür? Ben böyle bir şey ihtimal vermiyorum. Ee, açıkçası kendi açımdan değerlendiriyorum bunu. Ee, ben Okan Hoca'nın da Icardi'yi isteyeceğini, isteyebildiğini, istediğini de, istediğini demeyeyim de çünkü arada birkaç kişi var. Hani kendi ağzından duymadan net bir şekilde ifade etmemek lazım diye düşünüyorum. İste, isteyebileceğini düşünüyorum Okan Hoca'nın. Yani isteyecektir de Icardi'ye kim hayır diyebilir? Yani soruyorum ya, Türkiye'den, İngiltere'den, yani X bir takımdan Icardi'ye kim hayır diyebilir ya? Ya ciddi soruyorum, kim diyebilir hayır? Neden hayır diyebilirsin? Birinci gündem maddesi ne olur? Tabii ki de özel hayatı olur. İkinci gündem maddesi maddi olarak seni çok yoracaktır. Belki ondan hayır diyebilirsin. Ama onun haricinde hayır deme lüksü yok kardeşim yani. Yani Okan Hoca Icardi'ye hayır diyemez. Ben, ben şu anda hani diyemez asla öyle bir şey söylemiyorum. Kendi yorumumu yapıyorum. yapıyorum. Okan Hoca Icardi ile anlaştık. Okan Hocam Icardi ile anlaştık. Gelme durumu var. Uygun fiyata geliyor. Bütçeyi ayarladık biz. İster misin dediğinde Okan Hoca Icardi'ye hayır mı diyecek?
Ben hiç sanmıyorum. Ben böyle bir şey yaşanacağını çok zannetmiyorum. E, toparlayacak olursak Icardi konusunu. Galatasaray'ın net gündeminde. Galatasaray e, dün de bahsetmiştim. Görüşmelere devam ediyor. Bu transfer henüz bitmedi ama bitmeye gerçekten çok yakın. Bitirebiliriz bu transferi. Icardi hiç olmadığı kadar Galatasaray'a yakın olduğunu söyleyelim. Bunu zaten İtalyan basınına girdiğimizde, Fransa basınına girdiğimizde görüyorsunuz. Hani bizim söylememize gerek yok ama tabii biz de burada aldığımız kaynaklardan aldığımız bilgileri sizlere derliyoruz. Oradan aldığımız bilgileri sizlerden sizlerle paylaşıp yorumluyoruz. Yorumluyorum. Yani böyle bir örtüştürdüğümde güvenilir bir kaynaktan da bu bilgiyi aldıktan sonra ben Icardi'nin Galatasaray'a gelebileceğine inanmaya başladım. İnanmıyordum. Açık ve net söyleyeyim. Hazard'da olduğu gibi. İnanmıyordum Icardi'nin Galatasaray'a gelebileceğine ama şu anda çok farklı yerlere gidiyor konu sevgili dostlar. Icardi olursa kimse şaşırmasın diyorum. Gelelim çok kısa Hazard'dan bahsedelim. Bana sürekli Instagram'dan yazıyor arkadaşlarımız, bazı arkadaşlarımız. E, Hazard konusunda şu anda net bir şey yok. Görüşme olacak, bir görüşme daha olacağını öğrendim. Bunu net söyleyeyim sizlere sevgili dostlar. Hazard konusunda da kulağımın üstüne yattım, haber bekliyorum. Her an diyorum ki telefon çalabilir. Ama Hazard konusunda Icardi kadar iyimser değilim. Oyuncunun ne düşündüğünü bilmiyorum. Oyuncu ben Real Madrid'de bırakmak istiyorum e, konusu vardı. Öyle bir açıklama yapmış galiba. E, onu ben duymadım, bilmiyorum. Galatasaray'a gelirim konusunu da bilmiyorum. Sadece Galatasaray'ın ilgisinin olduğu, şartlarını sorduğu ve burada rakam vereyim. Çünkü direkt e, bu transferlerle ilgilenen insanlarla konuştuğum için e, direkt söylüyorum. dört milyon euro kadar Galatasaray biz karşılayalım, gerisini Real Madrid karşılasın dediğini, bu teklifi yaptığını öğrendim. Bundan sonrasını an ve an sizlerle birlikte ben de takip ediyor olacağım sevgili dostlar. Hazard konusunu bu şekilde kapatmış olduk. Ben Icardi'ye dediğim gibi biraz daha e, olumlu bakmaya başladım. Olabilecek gibi ama Hazard konusunda hala e, net bir şey söyleyemiyorum. Sol bek konusunda yine e, Sergio Reguilón e, gündemde olduğu konuşuluyor. Bu oyuncu için e, ben bilgi alamadım. Hani o Galatasaray'ın gündeminde Galatasaray bu oyuncuyu istiyor vesaire diyemiyorum açıkçası. Ee, birkaç kişiyle konuştuğumda e, bilmiyoruz e, bu oyuncuyla alakalı dedi. E, bir e, diğer de Fode Ballo Toure, e, yine Milan'ın oyuncusu. Ama bu oyuncunun da farklı bir takıma imza atma ihtimalinin olduğu söz konusu. Ki iki oyuncu arasında kalırsak sol bekte ben Sergio Reguilon'u tercih ederim sevgili dostlar. Onu da söylemiş olayım. Çünkü oyuncuyu biraz araştırdım, biraz inceledim. Tottenham'da da e, hatırı sayılır maçlara da çıkmış. E, sol bekte oynuyor. İleri de atabiliyorsun bu oyuncuyu ve yaş olarak da Galatasaray'a uyuyor. yirmi beş yaşında, çok yaşlı bir oyuncu değil. Ee, sevgili dostlar, asist ve gol özelliği olan da bir futbolcu olduğunu söyleyelim. Gelelim şimdi bu Reguilon'u da bir kenara bıraktık. O konu benim için önemli. O konuyu araştırıp sizlere daha detaylı bilgiler vereceğim. O, onu söylemiş olalım. Gelelim şimdi uzatmalı aşkımız Kaan Ayhan konusuna. Galatasaray Kaan Ayhan'ı hala bitirmedi. Yani içerisinde aşk olarak yaşıyor. Kaan Ayhan, Kaan Ayhan, yatıyoruz kalkıyoruz Kaan Ayhan. iki yıl önce iki buçuk milyon euroya e, transfer edebileceğimiz oyuncu için bugünkü şartlarda altı milyon euro vermemiz gerekiyor ki e, kulübü altı milyon euro istediğini e, söylemiş olayım. Bunu da net, e, çok net birinden öğrendim. Birkaç kişiden de araştırdım. Galatasaray bu rakama çıkabilir mi? İşte burada biraz e, şüphelerim var. Bu rakama çıkmalı mı? Burada şüphelerim var. Farklı bir isme yönelebilir mi? İşte burada da ben diyorum ki farklı bir isme yönelebilirsek bizim için daha iyi olur diyorum. Ee, ama Türk olması açısından Galatasaray için Kaan Ayhan şu anda ön plana çıktığını da öğrenmiş e, bulunmaktayım. Okan Hoca da Kaan Ayhan'a onay verdiğini e, bunu da öğrendim. E, yine net bir e, aradaki birkaç e, bir kişi var burada arada. E, sağ olsun bana da e, söyledi. Dedi ki Okan Hoca e, Kaan Ayhan'ı da e, kadroda görmek istiyor. Şartlar oluşursa kadroya katabilirsiniz demiş. Orada da onay gelmiş. Bu transferi de ben takip ediyorum. Ama Galatasaray işte orada altı milyon euroyu verecek mi? Benim bugün gazetelerde işte sosyal medyada okudum, Galatasaray beş milyon euroya kadar çıktı. Eğer Galatasaray beş milyon euroya çıkarsa bu transfer biter benim görüşümde. Ben Galatasaray'ın beş milyon euroya kadar çıkacağını çok zannetmiyorum. İhtimal vermiyorum. Kendi açımdan değerlendiriyorum. Bu bilgi değildir, bir yorumdur. Galatasaray bu transferde en fazla dört milyon euroya kadar çıkabilir. Onun üstünü vereceğini zannetmiyorum ki Galatasaray'da kaynak bulma problemi de var şu anda. Para yok. Gelelim Nelsson'a. Nelsson'a e, Nelsson için e, transfer teklifi olduğu İngiltere'den e, bir takımın transfer teklifi yaptığını e, söyleyebiliriz. Wolverhampton sevgili dostlar, Nelsson için yirmi milyon euroluk bir teklif yaptığı konuşuluyor. İngiliz kaynaklı, yine Türkiye'den aldığım bilgi değil. Türkiye'den şu anda net bir bilgi yok. Araştırmalarımız yine devam ediyor. Bu türde bir e, teklif varsa yirmi milyon pound, özür dilerim şu anda tekrar haber önüme geldi. yirmi milyon pound ciddi bir rakam.
Bu paraya Galatasaray Nelsson'u satabilir. Onu söyleyelim. Yumuşayabilir. Galatasaray'ın da para kaynağına ihtiyacı olduğunu düşünürsek e, burada yirmi milyonu bunu satıp e, Nelsson'u satıp ne yaparsın? Kaan Ayhan'ı alırsın. Bir transfer daha yaparsın. Yabancı transfer yaparsın. Orada kaynak arayışı içerisinde zaten Galatasaray kaynak e, para kaynağını bulduğu anda transferler tak tak diye gelecektir diye düşünüyorum. Nelsson konusunda da yine kulağımın üzerine yattım. Her an e, bilgi geldiğinde sizlerle paylaşacağım. Ama e, Nelsson'u Galatasaray yirmi milyon eurodan aşağı bırakmayacak. Bırakmayacak da, bırakmamalı da sevgili dostlar. Onu da söylemiş olalım. Evet, yaklaşık on iki dakikadır yayındayım. Ee, beni seyretmiş olduğunuz için, izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Like bizim için çok önemli sevgili dostlar. Like atın, abone olun, bizlere destek verin. Hoşçakalın. Bay bay.